Zafer! Zafer! Zafer kendinde misin? Zafer beni duyuyor musun? Olamaz, çok geç kaldım. Zafer beni duyuyor musun?
Hocam, bu beladan kurtar bizi.
Merak etme evlat. Allah her zaman bizim yanımızda. Merak etme. Kurtulacağız, tamam mı? Duyuyor musun beni? Hayır Zafer, bırakma. Bırakma beni Zafer.
Hayır! O neydi ya?
Zafer, aşkım ne oldu?
Bu seferki çok gerçekçiydi. Öyle bir kabus gördüm ki çok gerçekçiydi. Öldüğümü gördüm.
Zafer neler diyorsun sen?
Babacığım beni daha çok korkutuyorsun. Lütfen yapma.
Rüyamda siz ikiniz, her şeyi yapan sizdiniz. Bir polisi öldürdünüz, imamı öldürdünüz, beni öldürdünüz. Her şeyi yapan sizdiniz.
Zafer ne diyorsun aşkım sen? İyi misin? Biz neden sana böyle bir şey yapalım? Biz de bu beladan sıkıldık zaten, kurtulmak istiyoruz.
Evet baba. Lütfen babacığım. Artık bir doktora gidelim. Bir şeyler yapalım baba. Bu beladan kurtulalım. <laughs> Babacığım. Babacığım bak buraya baba.
He? Rüzgar!
Baba ne oluyor? Sakin ol.
Allah'ım sen beni koru. Ne oluyor lan? Neredeler? Rüzgar! Karıcığım neredesiniz?
Baba iyi misin? Ne oluyor baba? Buradayım işte. Hayal mi görüyorsun? Ne oldu?
Sanırım oğlum sanırım. Sen az önce burada değil miydin?
Hayır baba, ben içerideydim. Çok kötü bir şey oldu baba. Benimle oyun oynamıyorlar.
Kim oynamıyor oğlum ya? Ne diyorsun sen ya? Az önce annen de buradaydı, sen de buradaydınız. Ne oluyor bu evde?
Ya baba benimle oyun oynamıyorlar. Gel lütfen şunları ikna et.
Tamam oğlum tamam geliyorum. Haydi gidelim.
Yukarı çıkalım baba. Benimle hiç oyun oynamıyorlar.
Tamam tamam şimdi konuşurum ben onlarla. Tabii bu olaylar yüzünden hiç kimse seninle oyun oynamak istemiyor. Gel oğlum gel gidiyoruz gel. Ben şimdi konuşurum onlarla. Aşkım sen de mi buradaydın ya? Peki az öncekiler kimdi?
Ne diyorsun Zafer? Hangi az öncekiler? Ben burada yemek hazırlıyordum. Rüzgar ağlayarak geldi. Ben de onun sesini duyunca yemeği bıraktım geldim. Ne olmuş?
Ya Rüzgar'la oyun oynamıyorlarmış işte. Tabii bu olaylar yüzünden oyun oynamamaları normal. Çocuklar da korkuyor.
Zafer git şu çocuklarla konuş hadi.
Tamam tamam ben şimdi konuşacağım onlarla merak etme.
Baba ben böyle olmasını istemedim ki. Benimle oyun oynamıyorlar. Gerçekten çok üzülüyorum.
Tamam oğlum tamam. Geçecek bunlar merak etme. Öyle kötü rüyalar gördüm ki bir bilseniz. Az önce sizin de hayalinizi gördüm sanki. Karşımda dikiliyordunuz. Ama gerçek değilmiş onlar. Çok kötü şeyler oluyor ya. Her neyse gel Rüzgar arkadaşlarınla konuşalım oğlum. Konuşalım da anlatalım onlara her şeyi. Seninle neden oyun oynamıyorlarmış anlarız şimdi.
Evet babacığım lütfen. İkna et onları, oynasınlar benimle.
Tamam oğlum tamam.
Lütfen baba onları ikna et. Gerçekten çok üzülüyorum.
Tamam Rüzgar tamam. Gel oğlum gel. Çıkalım yukarı arkadaşlarınla konuşalım. Rüzgar oğlum kim seninle oyun oynamıyor? Gecenin bir vakti sen kiminle oyun oynuyordun?
Baba arkandalar işte, evin içindeler.
Ne? He? Ne oluyor?
Onunla oyun oynamayacağız. Gitsin buradan. İstemiyoruz onu.
Rüzgar?
Baba lütfen ikna et onları.
Rüzgar neler diyorsun sen? Olamaz.
Oynamayacağız onunla. Gidin buradan. İstemiyoruz sizi. Gidin buradan. İstemiyoruz sizi.
Ne oluyor bu evde?
İkna et onları.
Hayır, yardım edin.
Zafer nereye gidiyorsun?
Babacım geri dön lütfen. İkna et onları.
Bırakın beni lütfen. Delirmek üzereyim. Aileme ne yaptınız? Nerede onlar? Hayır. İmamın yanına gideceğim. Her şeyi anlatacağım ona, her şeyi. Şu yaşadıklarıma bak. Neler oluyor gerçekten anlamadım. Rüzgar! Rüzgar neredesin? Rüzgar, sesimi duyuyor musun? Lütfen yapmayın böyle. Korkuyorum. Oğlum, karıcığım neredesiniz? Lütfen. O eve bir daha asla geri dönmem asla. İmamla konuşmaya gideceğim. Hocam artık bana yardım edin lütfen. Yalvarırım. Yardım edin bana.
Neler oluyor Zafer? Ne oldu yine?
Hocam size gördüklerimi anlatsam inanmayacaksınız bana.
Zafer, anlat bana her şeyi. Haydi evladım, anlat.
Hocam rüyamda sizi gördüm. Ben bir tuzağa düşüyordum. Evimizin altında bir kuyu vardı. Kuyuya gittikten sonra orada ben ölüyordum. Siz de bana yardım etmeye gelip tuzağa düşüyordunuz siz de. Ölüyorduk beraber. Ama hepsi kabus çıktı hocam. Uyandığımda ise daha değişik şeyler gördüm. Şu anda bile hala rüyada mıyım? Yoksa bu yaşadıklarım gerçek mi? İnanmakta güçlük çekiyorum.
Zafer sakin ol. Zafer, her insanın kıyameti kendi ölümüdür evladım. Bunu sakın unutma, tamam mı? Belli ki birileri senin ölmeni istiyor. Kıyameti yaşamanı istiyor. Merak etme, bu büyüyü üzerinden atlatmana yardım edeceğim.
Hocam inanın gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Neden birileri benim ölmemi istiyor? Neden? Anlamış değilim.
Şimdi yaşadıklarını tekrardan en baştan bana anlat. Hiçbir noktasını atlama, tamam mı? Olayı çözmeye çalışacağım.
Her şey evin içinde bulunan kuyuya girmemden sonra başladı hocam. O kuyuya girdikten sonra değişik değişik şeyler oldu. Ondan önce de oluyordu aslında ama bu kadar değildi. Son zamanlarda iyice şiddetlendi bu olaylar.
Zafer, bir daha asla ama asla o eve gitmeni istemiyorum, tamam mı evladım?
Hocam ama neden? Ailem o evde.
Zafer, dinle beni.
Dinle Zafer. O eve gitmeni istemiyorum diyorum sana. Onlar ailen değil Zafer.
Ne diyorsunuz hocam siz? Karım, oğlum o evdeler. Onları kurtarmam lazım.
Zafer, anlamıyor musun? Onlar ailen değil. Onlar başka birileri Zafer.
Hayır, kurtaracağım onları.
Eğer ki beni dinlemezsen onları amacına ulaştırırsın. Anladın mı beni? O eve gidersen hepsi amacına ulaşmış olur. Gitmeyeceksin o eve. Onları amaçlarına ulaştırmayacaksın. Bana bak. Onlar cin. Anladın mı beni? Karın ve oğlun olarak gördüğün kişiler aslında bir cin. Anlıyor musun beni?
Hocam anlamıyorum. Anlamak istemiyorum çünkü. Nasıl oluyor bu? Şu anda rüyada mıyız? Lütfen beni uyandırın.
Hayır Zafer. Maalesef. Kara büyü şu anda üzerinde. Eğer ki o eve gidersen bir daha asla çıkamazsın. Seni son kez uyarıyorum.
Tamam hocam. Bu gecelik bari sizde kalayım.
Tamam Zafer, merak etme. Bu gece gel, benim evimde kal. Elimden gelen tüm her şeyi yapacağım. Bildiğim tüm duaları okuyacağım senin için. Bu beladan seni kurtaracağım evlat, merak etme.
Sağ olun hocam. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Gelmeyecek. Eve gelirse her şey biter.
Zafer, gitme onunla. Gitme onunla Zafer. Eğer ki buraya gelmezse ve imamla giderse, daha doğrusu imam görünümlü kişiyle giderse her şey biter. Her şey. Buraya gelmesi lazım. Her ne olursa olsun Zafer'in bu eve gelmesi lazım. Artık bu son aşama. Bana bakın. Haydi uyanın artık. Bir şey söyleyin, ses verin. Baygınlar bunlar da. Rüzgar, ses ver evladım. Beni duyuyor musun? Rüzgar. Kurtaracağım sizi bu beladan, kurtaracağım. Zafer. Lütfen eve geri dön Zafer. Onunla gitme. Heh. Siz Zafer'i bu evden soğuttunuz. Onu korkuttunuz. Bu eve girmemesini sağladınız. Çünkü biliyordunuz. Zafer size engel olmaya çalışacaktı, biliyordunuz. Onu korkutup bu evden uzaklaştırdınız. Şimdi ise amacınıza ulaşacaksınız.
Artık çok geç.
Hiçbir şey için geç değildir. Allah'ım sen bizi koru. Sen bu aileyi koru, Zafer'i koru. Gel Zafer, gel evladım. Ben şimdi sana bir okur üflerim, hiçbir şeyin kalmaz. Gel evladım, haydi gel. Gir şuraya. Haydi evladım gel.
Hocam aslında ben girmesem daha iyi ya. Ben eve gitmek istiyorum.
Evladım gel buraya. Ben şimdi sana bir okuyacağım, üfleyeceğim. Bu büyüyü tamamen üzerinden atacaksın. Haydi gel Zafer, gel evladım.
Tamam hocam, güveniyorum size.
Hocam eviniz çok değişik ya. Bunlar ne? Hocam bunlar ne? He? Ne oluyor? Hocam neredesiniz? Lütfen bir şey söyleyin, korkuyorum. Ben gidiyorum. Burada daha fazla durmak istemiyorum. Hayır. Açın kapıyı. Yardım edin lütfen. Kimse yok mu? Yardım edin. Şuna bak ya. Şu pislik herife bak. Beni tuzağa çekti. O imam değildi. O başka birisiydi. Olamaz. Benim giysilerimin burada ne işi var? İşte. Hayır, bu ne? Bu ne böyle? Yardım edin. Lütfen açın kapıyı, yalvarırım. Olamaz, çok korkunç burası. <coughs> Leş gibi de kokuyor. Ne yapmış bu adam burada? Ne yapmış? Bunlar ne böyle? Bu tabutların burada ne işi var?
Sen ve ailen için.
He? Bana bir şey oluyor. Bu koku da ne? Yardım edin, çıkartın beni buradan. Hayır.
Bu tabutların içinde gebereceksiniz.
Hayır. Çıkartın. Ne oluyor? Çıkartın beni buradan. Hocam yardım edin. Kimse yok mu? Kurtarın beni buradan.
Babacığım, neredeyim ben? Çıkartın beni buradan.
Babacım haydi parka gidelim hadi baba lütfen.
Tamam oğlum tamam, yavaş. Gidiyoruz işte.
Baba bir şey soracağım ya, bu evde kim oturuyor?
Oğlum o evde birileri oturuyordu da artık onlar yok.
Ne oldu babacım onlara?
Oğlum onlara birileri büyü yaptı. Kara büyü. Her neyse ya, bu konuları konuşmayalım. Şimdi parka gidelim.
Ya baba lütfen anlat lütfen. Buradaki aileye ne oldu?
Kara büyüye kurban gittiler oğlum. Ama şunu unutma. Büyü yapan bu dünyada olmasa bile bizim inandığımız diğer dünyada elbet ki cezasını çekecektir.